Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan savaşları yapıyoruz. Ama teke tek yapmak zorunda kaldık kimse gelmediği için. Ben arkadaşlıklardan birisini buldum, getirdim hemen. Şu an bildiğiniz gibi kuzenim var. Bir de bu arkadaş işte benim arkadaşlıklarımda var. Bir de bu da kuzen. Öldüm. Beni çok sıkıştırdılar ya. Bence kuzenimi aldı. Bence ben de Brock alayım. Hemen maça başlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen maça başladık. Şurada bir Brock gördüm. Bot. Buna öldüm. Evet, öldüm. Gene <laughs> maça başlayıp geleceğim herhalde. Arkadaşlar, bu maç herhalde o dilediğim gibi gitmedi. Kuzenim gel uyuyacakmış. O yüzden çıktı. Bu herhalde kupa kasma şeyine döndü. Ya arkadaşlar, niye gelmiyorsunuz ya? Ne güzel klan savaşları yapacaktık. Videomuza katılacaktınız. Yani şu an çok kırgınım. Üzdünüz beni şu an. Şöyle şuraya. Ya nasıl ya? Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada yorum atan herkese kalp atıyoruz. Bunu da hemen size duyurayım. Herkesi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.